Esenlikler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine bizim toplumumuzun aydınlık yüzü, çoğunluğunun cumhuriyetçi olduğunu bildiğimiz, Atatürkçü olduğunu bildiğimiz, eski Türklerin ahlaklı, seküler zihin yapısını yansıtan özellikleriyle Alevilere değineceğim arkadaşlar. Türkmen Alevilerine. Genel olarak tabii ki Alevilere. Tabii bu Alevilerde özellikle en önemli maalesef toplumun geneline de yansımış tarihsel süreçte bir iftira var. Mumsöndü iftirası. Onun hakkında konuşmak istiyorum. Maalesef Sünni toplum tarafında bayağı bu böyle yaygın konuşa gelmiş, günümüze kadar konuşa gelmiş bir iftira arkadaşlar. Böyle şimdi fazla görülmese de sağda solda yine de böyle perde altlarından gizli gizli böyle ithamlarda bulunulur. Çeşitli bu Sünnilerin çeşitli kesimleri tarafından. Ben baştan burada şunu belirteyim. Ben Alevi değilim arkadaşlar. Şimdi videoyu izlerler sonradan sen Alevisin zaten şöyledir böyledir diyecek birkaç İslamcı, dinci, ikiyüzlü, kul hakkı yiyen, dincilik yapıp kul hakkı yiyen tipler çıkar muhtemelen. Çünkü çok çıkıyor, çok karşılaşıyoruz böylelerle. Ben Alevi değilim. Benim ailem Ordulu. Ordu'nun tabii kıyı kesiminden, baba tarafı Sünni, Çepni olan bir aile. Dolayısıyla ailem de Sünni. Ana tarafı da Sünni zaten. Yani benim Alevilikle bir alakam yok. Ama burada biz gerçeklerden bahsedeceğiz tabii ki. Şimdi bu iftiraya gelelim arkadaşlar. Bu iftira nereden çıkıyor? Aslında bu iftiranın temelinde yine bizim Türklerin bu iç savaşlarından kaynaklanan bir sebep var. Osmanlı döneminde 1500'lerde biliyorsunuz Doğu'da Türkmenlerin dertlerine çare olmak amacıyla Osmanlı'nın onları dışlamasından dolayı onların da yönlendikleri bir Safaviler var arkadaşlar. Safavi tarikatından gelen Safaviler, Şah İsmail değil mi? Şah İsmail dönemine gelindiği zaman 1500'lerin başlarında Anadolu'daki Türkmen kitlenin geneli arkadaşlar Şah İsmail'in tarafında yer alıyor. Çünkü Osmanlı süreçte bir imparatorluk haline alıyor. Kozmopolit bir imparatorluk haline alıyor. Yavaş yavaş devletin üst kademesinde Sünnilik baskın hale geliyor ve halen eski Tengrici şamanist geleneklerini İslam ambalajı altında da sürdüren, Fuat Köprülülerin dediği heterodoks, yani böyle karışık dedikleri, aslında bana göre gayet de bütün evrensel ahlakın özünü, eski Türk ahlakının özünü koruma babında Türkmenler koruyorlardı. Hani kendilerine çoğunluğu hani Müslümanım diyordu ama Çoğunluğu ne yapardı? Kitabi bir Müslümanlık anlayışları yoktu. Eski Türk geleneklerini aynen devam ettiriyorlardı. Ateş çevresinde dönüyorlardı. Eski Türk ritüellerini devam ettiriyorlardı. Ağaca çaput bağlıyorlardı. Ağaçlara, doğaya saygı duyuyorlardı. Doğa ruhlarına bir şekilde halen çeşitli ritüeller, onlara karşı çeşitli ritüeller gerçekleştirmeye devam ediyorlardı. Yani Umay Ana'nın devamcılığını görüyorduk biz. Yer su ruhlarının çeşitli ritüellerini biz görmekteyiz. Yani durmadan devam ettiriyorlardı bunlar ve kadınlar da aynı eski Türklerde olduğu gibi toplumda göz önündelerdi. Buradaki diğer Müslüman toplumlarda görüldüğü gibi mal statüsünde görülmüyorlardı kadınlar halen o dönemlere gelindiği zaman bile bizim Türklerde. Dolayısıyla diğer Müslümanlar, Araplara başta olmak üzere bizimkilerin Müslümanlığı da kabul görmüyordu. Ya bunlar nasıl Müslüman, bunların kadınları açık, işte erkekleriyle birlikte toplumsal hayatta konuşuyorlar, nasıl böyle bir şey olur filan. İbn Haldun'dan tutun, İbn Battuta dahil filan. Çoğunluğu böyle bunu eleştirel yaklaşmıştır. Bunu söylemiştir arkadaşlar. Dolayısıyla gelenekler devam ediyor. Şimdi bu süreçte Osmanlı tabii ki bir Türkmen beyliği olarak kurulup imparatorluk sürecinde bir de Roma'nın, Bizans'ın geleneğini benimseyince kozmopolit bir imparatorluğun en önemli gereklerinden bir tanesi burada tek bir kavme dayanmaz. Bütün kavimlere hakim olmaya çalışır o hanedan. Dolayısıyla burada kendisine en büyük rakip olarak kimler var? Diğer Türk beyleri var, Oğuzlar var, eski Türk töresini devam ettiren Türkmenler var. Dolayısıyla bunlar dışlanır en başta. O yüzden bunlar da ne yapar? Bu Anadolu'nun kalabalık Türkmen kitleleri, eski inançlarını devam ettiren şehirlilerden ziyade konar göçer olarak devam eden büyük Oğuz Türkmen kitleleri, boylar, Avşarlardan gelen, Tekellilerden gelen, Çepnilerden gelen, ondan sonra Rumlu dediğimiz, yani Rumlu dediğimiz Amasya, Tokat, Çorum bölgelerinde filan buralarda yerleşmiş olan Oğuz zümreleri, işte içlerinde Beydili var, Eymür var, Yıva var, yine Çepni karışık filan falan. Burada Bayındırlar var, Dulkadirlilerden gelenler var falan. Bunların çoğunluğu ne yapar? Doğuda yükselen yeni Türk gücü Şah İsmail'in çevresinde toparlanmaya başlarlar. Bu tehlikeyi de Yavuz Sultan Selim çok büyük olarak görüyor lan. Bunlar bizim elimizin altından kayarsa başımıza bela olur. Benim bunları baştan bir ezmem lazım bir şekilde der ve biliyorsunuz bu süreçte burada devşirmeleriyle beraber ona en fazla destek olmak isteyen Zagroslardan gelen bir sürü Kürt aşireti var. Çünkü bunlar orada o güçlenen Türk tehlikesine karşı Akkoyunlu mirasını da devralan yeni Şah İsmail Türk tehlikesinde dışlanıyorlar. Çünkü oralarda Karakoyunlu döneminde biraz güçlenen, semiren o Kürt mirzaları filan, emirleri bunlar filan. Şimdi yeni Türk hakimiyeti altında bir bir beyliklerini kaybediyorlardı. O Urmiye çevresinde olsun, güneye doğru işte o Hakkari'den ta işte Bitlis'ten tutun oradan Zagros içlerine kadar olan alanlarda bir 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 ellerinden Şah İsmail ve çevresindeki Türkmen efradı onların haklarını ellerinden alıyordu. Dolayısıyla bunlar da ne yaptılar? Bunlar da Osmanlı'nın tarafına gidip o özellikle bunların başındaki bu İdrisi Bitlisi dedi ki ben bunları toparlarım padişahım, sen bana hak ver, sen bana yetki ver.
Sen bana yetkiyi verirsin görürsün etkiyi dedi ve ondan sonra ne yaptı burada? Çaldıran Savaşı'ndan sonra özellikle büyük bir katliama, baskılamaya girişildi Türkmen kitleler arasında. Türkmen kitlelerin büyük bir kesimi Azerbaycan'a kaçtı. Büyük Azerbaycan'a kaçtı. Ve burada büyük bir bölünme yaşandı değil mi? Neyse şimdi biz bu tarihsel konuya, bu anlatıya girmeyelim ama burada bu olay neden çıktı? Ben bunun aslında anlatmaya çalışıyorum. Şimdi Osmanlı burada bir de bu tehlike devam ettiği için dedi ki bak bunlar tehlike olmaya devam edecekler. Tamam hani burada Çaldıran Savaşı'nda biz bozguna uğrattık ama tamamıyla gitmedi bunlar. Geri çekilip tekrar gelirler. Başımıza bela olurlar. Buradaki benim hakimiyetim altında kalmış olan, kaçıp gidemeyen buradaki Türkmen zümrelerini bunlar ayaklandırır. Belli gördük burada Şahkulu'ndan tut bir sürü ayaklanma gerçekleştiriyorlardı. Şah'a gidelim, Şah'a gidelim deyip duruyorlardı burada bir geniş Türkmen kitlesi. Ha bir kesimi kaçtı, büyük bir kesimi burada. Ne yapacağım ben o zaman? Bunları hızlı bir şekilde baskılamam lazım. Köylü yapmam lazım. Eski konar göçer bu töredir, möredir bunları yok etmem lazım. Bununla beraber bunu nasıl yapabilirim? Ben inançlarını değiştirerek en başta. O yüzden sert bir şekilde Sünniliği baskılamaya başladı Anadolu coğrafyasında. Yavuz Sultan Selim özellikle Kanuni Sultan Süleyman dönemi. Bunu da kimler aracılığıyla yaptı? Güneyden, Ürdün, Lübnan bölgelerinden gelen 2000 civarında Eşari, Arap kökenli filan buradaki ulema, kendilerine kattıkları ulema sınıfı, ulemalar aracılığıyla yapmaya başladılar. Bunların da en başında kim geliyordu? Ünlü Ebu Suud Efendi arkadaşlar. Ebu Suud Efendi. Ebu Suud Efendi ulemanın başında o sırada fetvalar yayınlamaya başladı. İşte çeşitli fetvalar yayınlamaya başladı. İşte bunlar işte bunlara baskı uygulamak lazım. Bunlar din dışı hareketler yapıyorlar. Bunlar kadın erkekli bir şeyler yapıyorlar. İşte ateş çevresinde dönüyorlar. Rafizilik, ışıklık yapıyorlar. Yani din dışı işler yapıyorlar bunlar. Bunlar üzerine işte şey yapmak lazım. Sefere gitmek lazım. Bu işe devam edenleri katletmek lazım. Sünnileştirmek lazım filan. Bir sürü fetvalar var. İşte fetvalarda biz şeyi görürüz. Toplumun diğer kesimlerinden, imparatorluğun Anadolu'daki diğer kesimlerinden destek almak için sadece şey olmaz. La bunlar Osmanlı'ya işte hanedana karşı ayaklandı. Devletin yanında değiller. Diğer devlet, diğer Türk devletinin yanındalar dese millette şey toplamaz. Ama millete nasıl anlatacak? Bunlar ahlaksız. Bunlar pis pis işler yapıyorlar. Bunlar kadınla erkekli zina ediyorlar ortalıkta. Bunlar ana bacı da tanımıyorlar. Analarına bacılarına da işte bir şeyler yapıyorlar filan falan. Nerede yapıyorlar? İşte bunların şeyleri var. Çeşitli eski geleneklerini devam ettirdikleri ayinleri var. İşte cem törenlerinden bahsederler. İşte bu ayinlerde işte böyle ayin gerçekleştirdikten sonra kadınla erkek de bunlar işte yani ne derler? İşte günümüz şeyle terimi söylüyor, orji yapıyorlar filan. Hem de işte ana bacı bilmem ne filan diye. Böyle böyle fetvalar ulema tarafından verilmeye başlanıyor arkadaşlar. Ama özellikle tabii mumsöndü terimi Bu Ebu Suud Efendi tarafından filan olmaz. Yani burada görünmüyor mesela Ebu Suud Efendi ama burada işte gerek bu Ebu Suud olsun, gerek İdrisi Bitlisi, işte bu önceden bu Farsiydi, Şiiydi hatta, bu sonradan işte bu çıkarı gözetip ne oldu? Sünnileşti filan. Ondan sonra bu Selim Şehnamesi'ni yazdı. İşte bu Selim Şehnamesi'nde nasıl buradaki Türkmenleri işte 40 bin tane nasıl Türkmen kestik biz filan falan diye adam bunu işte Kürtler, kimi Kürtçüler şu an çok sever diyeyim. Biliyorsunuz bu İdrisi Bitlisi. Bu İdrisi Bitlisi'nin bu Selim Şahnamesi'ne bakarsanız burada bunun da aynı şeyleri söylediğini görürsünüz. Yani 1517 civarlarında yazmıştı bunu da. İşte bunlar ahlaksız işler yapıyorlar. Bunlar iffete miffete falan hiç bakmıyorlar. O yüzden bizim de iffetimizi bozacak, ahlakımızı bozacak, topluma da yayacak. O yüzden bunların katledilmesi gerek. Yani bu da aynı şeyleri söylüyor bu Şehnamesinde. Dediğim gibi bu Ebu Suud Efendi aynı dönem, bu dönemler, sonraki hemen dönemler Taşköprülüzade var. Önemli tarihçilerinden bir tanesi, Osmanlı Saray tarihçilerinden bir tanesi. Katip Çelebi hakeza öyle. Bunların da eserlerine bakarsanız arkadaşlar, bunlar da işte bu şeyin tarafında yer alan Türkmenler, işte Şah İsmail'in, Safavilerin tarafında yer alan Türkmenler, Kızılbaşlar deniyor tabii ki Osmanlı'ya karşı çıkan Türkmen kitlesine o sırada. Bu Kızılbaşlar ahlak dışı, işte iffetsiz işler yapıyorlar. Böyle böyle işte ayinlerde kadınla erkekle ana bacı birbirlerine giriyorlar filan diye böyle söylemlerde bulunuyorlar. Yani sadece Ebu Suud değil, işte Taşköprülüzadesi, Katip Çelebisi, bir sürü burada uleması. Bu Eşari, Arap ulemalar bilmem neler filan durmadan Anadolu'nun her yerinde böyle fetvalar yayınlamaya başladılar. Dolayısıyla millette büyük bir baskı. İşte bu baskıdan en çok etkilenen bizim coğrafya, bizim Karadeniz coğrafyasındaki Çepniler mesela çok korkutulmuşlardır. Onların üstüne özellikle Kanuni Sultan Süleyman dönemi bayağı bir seferler de düzenlemiştir. Trabzon ve çevresine Trabzon Beylerbeyliğine emir falan gönderirler. Böyle kesinlikle bu ritüeller gerçekleştirilmeyecek. Bunlar üzerine sefer düzen, bunlar Sünnileşsin. Hızlı bir baskıyla zaten Sünnileşirler çok baskıyla. Buradaki Çepniler. Tabii bir kesimi de kaçar. Çepnilerden de bir kesimi kaçıyor Şah İsmail tarafına. Safavi tarafına zaten Çepnilerden de bir kısmı kaçar. Buradaki Tekellilerle, Dulkadirliler'de olduğu gibi filan. Yani diğer Beydiller, Bayındırlar olsun filan var. Yani onlar da kaçamayan kalanlar üzerinde böyle. Özellikle bu 1560'lar, 70'lerden sonra hızlı bir Sünnileşmeye geçilir. İşte bu Karadeniz bölgesindeki Çepnilerde. Sonradan ne olur mesela? Çepnilik sadece burada Alevi kalabilen birkaç Çepni, işte Giresun, Kürt'ün, işte batıya giden Balıkesir taraflarına gidenler, Marmara taraflarına gidenler. Birkaç tane böyle bak adam Çepni sonradan Sünnileşiyor. Birkaç yüzyıl sonra Çepni'yi adamın kendisi, Çepni kökenli olan adam, Çepnilik pisliktir diyor mesela, ahlaksızlıktır filan diye. Kendi atasını bir nevi dışlamış oluyor. O duruma geliyorlar bak. O kadar yobazlaşıyorlar sonraki süreçte Karadenizler. Bak bizim de atalarımız diyeyim. Yobazlaşıyorlar. Çepni, ben Çepni değilim diyor. Ben Müslümanım diyor. Çepni diyor işte o pislik yapan adamdır filan.
Yani halen izini görürsünüz arkadaşlar, yani şey açık konuşmak gerekirse bunun halen de izini görürsünüz maalesef, yani böyle bir duruma geliniyor. Neyse halen şey yok. Yani bu 1555'lere kadar filan falan böyle yapılıyor ediliyor, şunlar yapılıyor filan falan deniyor ama bu mumsöndü deyimini ilk defa söyleyen arkadaşlar şey Sofyalı, Safiyeli de derler bazı kaynaklarda, Bali Efendi. Sofyalı Bali Efendi. Bu da Halveti şeylerinden, şeyhlerinden bir tanesi. O sırada bu Halveti Şeyhi Sofyalı Bali Efendi şeyh. Oradaki Bektaşiler bayağı güçlü olduğu için o çevrede Bektaşilerle böyle bir tarikatlarıyla işte çatışmaya giriyor. Devlet tarafından destek almak için de özellikle Deli Orman bölgesinde işte buradaki Oğuz kökenli Deli Ormanlı Kızılbaşların, o dönemin Oğuzlarının işte bunlar bu aynı işte Anadolu'da gördüğünüz gibi padişahım diyor, layihasında rapor sunuyor. Layiha rapor demek. Padişaha rapor yolluyor. Diyor ki padişahım diyor sadece bunlar değil, buradaki Bektaşiler, bu Kızılbaşlar, işte Oğuz olanlar, buralarda deli ormanlarda yaşayanlar filan, bunlar bu ayinlerde mumsöndü yapıyorlar. İşte nasıl yapıyorlar? İşte kadınla erkekli bir araya geliyorlar. Sonra böyle kendi ritüellerini gerçekleştiriyor. Mum bir söndürüyorlar herkes birbirine. Yani ondan sonra ana bacı da filan falan diye böyle bir rapor layığa sunuyor. Ondan sonra bu böyle deyim haline alıyor. Bundan sonraki ulemalar hep böyle bir yere, bir Kızılbaş köyüne veya Kızılbaşlara baskı mı uygulayacaklar filan, bir baskı mı uygulanacak, bir şey mi yapılacak filan, hep böyle bu iftira, mumsöndü yapıyorlar deyip böyle iftira atarak ya sefer ya baskı, işte sünnileştirmek babında filan yapmaya başlıyorlar arkadaşlar. Osmanlı uleması filan böyle bu bir gelenek haline almaya başlıyor ve biz 1600'lere geldiğimiz zaman özellikle 1700'lerde artık toplumun tümünde artık sünnileşme de bayağı bir yoğunlaşmış. O kalan korkanların da çok büyük bir kesimi sünnileşmiş. Bir de etnogenez süreci var. Peyderpey doğuda Ermenilerden Müslümanlaşan ve Müslümanlaşıp köylüleşen, hani Osmanlı baskılayıp köylü yapıyor ya Oğuzları. Onlarla da karışık biliyorsunuz doğuda mesela Ermenilerle, Batılılarda o Rumların Müslüman olanlarıyla da o köylü olan Oğuzlar şey yapıyor. Yeni bir Türklük işte Müslüman Sünni Türklük ortaya çıkıyor ya bu süreçte filan. Bu topluma bu hani durmadan durmadan bu ulemaların şeyleri filan, fetvaları, bu layihalar filan artık iyice yayılmaya başlıyor ve toplumun genel kesiminde bütün Alevilere karşı böyle bunların hepsi mumsöndü yapıyor filan. Bütün topluma yayılır. Yani mesela bir yerde tahtacı mı görüyor? Tahtacı pazara mı iniyor? Hemen onun arkasından la bunlar mumsöndü yapıyorlar. Şöyledir böyledir filan konuşuyorlar. Dolayısıyla dışlanıyor toplumdan bu Alevi kesim dediğimiz. O dönemler Kızılbaş olarak geçiyorlar da işte Türk olarak geçiyorlar veya artık Türkmen olarak geçiyorlar mesela. Pazara da inemiyor. Pazara indikleri zaman hemen toplum tarafından da dışlanmaya başlıyorlar. Dolayısıyla iyice içe kapanıyorlar. Zaten Osmanlı bunları baskıladığı için bu Kürtlerle beraber işte bunlar dağın tepelerin doruklarına doğru köylerde yol sonunda köyleri olur filan. Hep oralara kaçarlar. Dolayısıyla yolun sonunda olur. Oralara gitmez. Deve kervanları bilmem neler. Yolun sonundadır adam. Yani yol üzerinde değildir köyler. Bakarsanız Alevi köylerine hep dağın eteğindedir mesela. En sondadır. Buradan dolayı bunlar böyle iyice artık toplumdan soyutlanırlar ve böyle iftiralarla iyice toplumdan dışlanırlar. Zaten kanuni olarak arkadaşlar Osmanlı'da mesela Yahudinin hakkı vardır. İşte Ermeninin, Hristiyanın, Rum kesiminin, tamam mı? Böyle hani Osmanlı'nın millet sistemi dine göre ayrılır ya. İşte Gregorian mezhebi, işte Rumların, şeyleri, Slavları falan da dahil. Neyse oraya girmeyeyim şimdi. Hepsinin bir hukuku vardır. Hepsi hakkını, hukukunu şehirde arayabilir. Ama Türkmen Alevi arayamaz. Yani mesela bir sıkıntı mı çıktı? Şehre gittiği zaman hiçbir şekilde hak talep edemiyor. Mesela o Hristiyan gibi, Yahudi gibi onun bütün mallarına devlet el koyabilir. Benim gözümde sen yoksun diyor. Senin diyor bütün malına mülküne el koyabilirim ben diyor. Sen hiçbir şeyi savunamazsın. Böyle bir duruma geliyor. Yani görmüyor Osmanlı artık onu. Sen benim gözümde yoksun. Sen orada yaşa, git. Böyle bir duruma gelir arkadaş. Ben şimdi bunları niye anlatıyorum? Bazı tipler de çıkar. Ya sen işte ikilik yapmaya çalışıyorsun. Ben tarihte olan gerçeği anlatıyorum kardeşim. Tarihte neyse o. Biz herkese hakkını veririz. Bundan bahsederiz kardeşim. Tarihte bunlar olmuştur. Ders alınması için de anlatılır. Bunlar gizlenmez. Tarihçinin görevidir bu. Şimdi böyle tarihçiler bulamıyorsunuz da siz Türk İslam sentezcisi çoğu tarihçiden dolayı böyle şeyler duyamıyorsunuz ama bunlar da gerçektir. Bunların hepsi kayıtlıdır. Üstelik Osmanlı kendisi yazmış. Bunu başkaları yazmıyor. Osmanlı'nın kendisi söylüyor. Kendisi yazıyor zaten. Dediğim gibi buradaki Taşköprülüzadeler falan, <clears throat> Katip Çelebi adamlar kendileri söylüyorlar zaten. Bizzat ulema başında olanlar. Sonra Kadızadelilerden tut işte ilk bu Ebu Suud Efendi falan. Hepsi kardeşim söylüyor zaten bunları. Yazmış, çizmişler adamlar. Kendileri yazmış, çizmiş. Neyse, dolayısıyla dediğim gibi bu böyle öyle bir topluma yerleşiyor ki artık 1700'lerde böyle birisi mi suçlanacak filan hemen böyle sefer mi düzenlenecek artık 1780'lere doğru geldiğimiz zaman hep böyle mumsöndü tabiriyle. Bunlar mumsöndü yapıyor, gidelim keselim filan. Bunlar mumsöndü yapıyor, şunu yapalım filan diye. Özellikle mesela şey de vardır arkadaşlar. Bu Hamidiye alayları dönemine gelindiği zaman 2. Abdülhamit dönemi biliyorsunuz 1800'lerde artık Osmanlı dağılma sürecine giriyor. Milletleşme süreci var Osmanlı toprakları içerisinde biliyorsunuz. Ermenisi ayaklanıyor, Sırbı, Bulgar ayaklanıyor, Yunan ayaklanmış filan falan. Anadolu'da da işte Ermeniler ayaklanıyorlar. Bu Taşnak, Hınçak filan, Taşnak Sutyun komitacıları filan falan. Türk köylerine, buradaki Kürt köylerine filan saldırıyorlar biliyorsunuz arkadaşlar. Ama burada Osmanlı 2. Abdülhamit döneminde 2. Abdülhamit buradaki Türkmenlere fazla güvenmiyor. Halen böyle ufak da tefek de olsa konar göçer Türkmen kitleler arasında, Türkmenler arasında filan Osmanlı sarayına karşı çıkanlar var. Bir de Alevi kitleler filan da var artık. Dolayısıyla 2. Abdülhamit burada paşalarıyla da danışarak daha çok güney bölgelerinde özellikle, yani Doğu Anadolu'nun güney bölgelerinde filan, bir tek o Kars taraflarında filan Türklerden kurar Hamidiye alaylarını ama güney bölgelerde özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgeleri ve İç Anadolu'ya doğru olan bölgelerde Kürtlerden, Şafi Kürtlerden Hamidiye alaylarını kurar. Tamam mı? Ondan sonra bu Hamidiye alaylarının raporlarına bakarsanız, layıhalarına bakarsanız siz bu şey diye işte Ermenilerle çatışsınlar diye bunlar filan diye kurulur ya bunlar sözde. Tamam, Ermenilerle de çatışırlar. Baya böyle köy basma bilmem ne filan falan olur. Bu Kürtler tarafından da Ermenileri kılıçtan geçirme durumu. Karşılıklı yani birbirlerini kesiyorlar durmadan. Tamam mı? Ama burada bu Hamidiye alaylarındaki raporların bazılarına bakarsanız araya hemen şeyi de katmışlar. Özellikle bu Kürt Hamidiye alayları. İşte şu Alevi köyünde, Erzincan'daki şu Alevi köyünde, Sivas'taki şu Alevi köyünde işte bunlar mumsöndü yapıyorlar. Gidelim keselim. İşte Tunceli çevresinde filan, oralarda filan veya Elazığ tarafına doğru olan bölgelerde filan. İşte mumsöndü yapıyorlar. Gidelim keselim. Gidiyorlar. Ermenilerle savaşmaktan ziyade savaşıyor, tamam, onu da şey yapıyor. Onun dışında gidiyor Alevileri de kesmeye başlıyorlar bunlar. Yani dolayısıyla o dönemde bir sürü Alevi katliamı da gerçekleştirilmiştir. O Hamidiye alaylar döneminde böyle şeyler de olmuştur ama hepsinde aynı tabir. Mumsöndü yapıyorlar, gidelim keselim filan diye. Bu tabir de böyle yerleşmiştir. Şimdi arkadaşlar bu tabii ki tamamıyla iftira, tamamıyla yalan. Bu işte bak kulun hakkına girme en büyük iftira. Şimdi böyle kendilerini böyle çok İslamcı bu Sünnilerin bu işte sofuları dediğimiz tipler filan falan. İşte en büyük böyle Allah'ın da kendi dinlerine göre Allah'ın gözünde en büyük günah işliyorlar işte böyle. Şimdi de böyle ya, değişmedi. Bunların kafası halen devam ediyor filan. En büyük iftira arkadaşlar bak. Evliya Çelebi'yi biliyorsunuz. Onun seyahatnamesi var. Adam her yere dolaşıyor 1630'larda. Bütün Osmanlı topraklarını dolaşır. Bu adam bizzat bak yazmış. Seyahatnamesinde demiş ki ben demiş <clears throat> bu böyle söylevler filan mumsöndü söylevler var. Ben burada bütün Alevi köylerini dolaştım kardeşim. Bağdat'a kadar gittim. Ben hiçbir şekilde böyle bir şey görmedim. Böyle mum söndüğüyle böyle bilmem ne yapıyorlarmış filan. Böyle bir şey görmedim. Bizim millet ne kadar iftiracı, dedikoducu ya filan diye adam kendisi yazmış. Adam kendisi yazmış burada. Bizim millet iftira atıyor, dedikoducu diye. Böyle Aleviler böyle bir şey yapmıyor. Yani Alevi demiyor da Kızılbaş diyor. Kızılbaş tayfası. Alevilik terimi arkadaşlar 2. Mahmut döneminden itibaren yerleşmeye başlar. Ondan önce genellikle hani Türk veya Kızılbaş filan deyimi devam ediyordu zaten. Ondan sonra Alevi denmeye başlıyor. Şimdiki bildiğimiz Alevi köylerindeki Alevi Türkmen yurttaşlarımıza veya Kurmança konuşanlara filan. Kurmança konuşan Alevilere diyelim daha doğrusu filan.
Dolayısıyla 1830'lardan sonra artık Alevilik hep denmeye başlandı. Ondan önce daha çok Kızılbaş ve Türkmen, Türk işte, Türkmen filan. Türk diye kötü anlamda böyle söyleniyor. Neyse dediğim gibi arkadaşlar buna zaten kesinlikle karşı çıkılıyor. Dediğim gibi Evliya Çelebi zaten Safavilerin şeyine gidin. Onların ne kadar ahlaklı, onların da tarihsel kayıtlarını görürsünüz. Onların ne kadar düzenli. Zaten onu geç. Alevi nefeslerine bakarsanız, dedelerin yaptıkları buradaki bu nefeslerine bakarsanız, dedelerin ortaya koydukları, babaların ortaya koydukları burada bir sürü kaynak var. Bunlara bakarsanız cem töreninin, cem ritüelinin nasıl gerçekleştirdiği ayrıntılı bir şekilde söyleniyor ki ben de bir sürü Alevi köyüne gittim. Ha önceki yayınımda dedim ben bir sürü Alevi köyüne gittim. Kurmançça kökenli Alevi köye gitmedim dedim. Aslında şöyle bir durum var. Ben Avşin tarafında zamanında çalışmaya gitmiştim. 2006'larda, 2007'lerde o zaman da liseyi yeni bitirmiştim falan para kazanmak için. Maraş'a yani. Maraş, Avşin, Elbistan taraflarına. Orada şeyi gördüm. Oralarda dağlara, tepelere çıktım ben. Taş atıyordum şeyde. Tapu kadastro için taş gömüyorduk falan böyle taş taşıyıp taş gömüyorduk falan. Orada Şafi Kürt köyleri, Alevi Kurmançça konuşan köyler, Türkmen Alevi köyleri yok. Orada var ya şeyi de gördüm. Medeniyet, insaniyet farkını. Şafi Kürt köylerine gidiyorsun. Neyse söylemeyeyim. Ama mesela Kurmanç Alevi köyüne gidiyordum veya Türkmen Alevi köyüne gidiyordum. Ne kadar insancılar seni karşılıyor, misafir ediyor. Bak kadın da geliyor seninle konuşuyor, sohbet ediyor. Kesinlikle böyle ahlaksız bir şey düşünmeyin ha. Kadın seninle sohbet ediyor. Sana böyle her türlü mesela soru soruyor. Seninle görüş alışverişinde bulunuyor filan. Tamam mı? İnsan gibi seni böyle insan gibi karşılıyor. Senin ne olduğuna bakmadan seni misafir ediyor. Yani eski Türk geleneğini adam, sen benim çadırıma girmişsin, sen benim başımın tacısın. Eski Türk geleneği sürdürmüş. Bak Kurmançça konuşan Alevilerde de vardı. Türkmen Alevilerinde de vardı. Bize her türlü yemeği, her türlü böyle şeyi sağlıyorlardı adamlar. Yani o Türk geleneğini görüyorsun. Bir de mesela Şafii Kürt köyüne gidiyorduk veya Sünni Türk köyüne gidiyorduk filan. Farkı görüyorsun. Bak burada dışlama yapmak için söylüyorum. Gerçekler kardeşim. Ne karşılaştıysam ben onu söylüyorum. Yani böyle bir şey farkı görüyordum. Yani orada ben şeyi de gördüm. Şubab'da Kurmanç köyüne değil de Kurmanç çadırına gittim ben. Orada yaylak kışlak tam yaylaktalardı. Keçi otlatıyorlardı. O tapu kadastro yaptığımız yere çadırlar kurmuşlardı. O köye gitmedik aslında. O yüzden hiç Kurmançça konuşanların köyüne gitmedim dedim ama çadırlarına gittim. Çadırların içine girdim yani. Çadırlarında bizi ağırlamışlardı o zaman. Yani o farklılık o yani. Çadırlarına gitmiştim. Orada o şeyleri aldım yani. O görüşleri aldım. O görüşmeleri yaptım ben orada. Onu belirteyim yani. Ama dediğim gibi o Tokat, Sivas taraflarına falan, Tunceli taraflarına hep gittik zaten de. Neyse dediğim gibi arkadaşlar bak bunların cem törenlerinde ahlaklılık, adaletli olma, tamam mı? Cesaretli olma, aslan gibi olma, yoldan ayrılmama en temeldedir.
Her zaman bir söz vardır zaten. Eline, diline, beline sahip ol. Çoluklarına, çocuklarına oradaki dedeler, babalar köy köy dolaşırlar, yeni haberleri iletirler ve çocuklarını eğitirler. Tamamıyla ahlaklı bir şekilde. Doğru kadınla erkekle eski Türk geleneklerinin devamı şekilde birlikte orada ibadetlerini gerçekleştirirler. Tamam mı? Orada Allah'ın tezahürü olarak burada bir ışık yakılır. Doğru. Ondan sonra böyle ışığın sönümlenmesi durumu falan burada nefislerini söndürmek amacıyla yapılır o. O da o ışığı söndürme olayı o nefis söndürür. Artık nefisinden, kötülüğünden kurtulur tamamen o ibadette. Bunu işte bu şerefsizler, iftiracılar işte tam tersine söylüyorlar. Neyse dediğim gibi o ibadetlerde çoluklarına, çocuklarına temel ahlak kurallarını öğretirler. Eğitim öğretimi verirler bunun yanında. Buradaki babalar, dedeler filan ve temel mesela adaletle alakalı işlerini filan görüşürler. Toplumda, onların toplumunda birisi yanlış mı yaptı? Çağrılır. Tamam mı? İş çözülmeye çalışılır. Eğer yanlış varsa gerçekten o toplumdan dışlanır o cem törenlerinde filan. Hiç o toplumun dışında kaldığı için müthiş bir ders olur o yanlış yapan kişi için de. Dolayısıyla çok güzel bir düzen kurulmuştur Osmanlı'nın bu dışlaması sürecinde, bu cem törenlerinde. Çok önceden gelen o kültürel şeyin devamıdır bu. Ritüeller bütününün devamıdır. Eski bizim Türk ritüeller bütününün devamıdır aynı bu şekilde. Burada dediğim gibi eline, diline, beline sahip ol demek ne demek? Bunun iki anlamı var aslında. Bir kere zaten eline, değil mi? Burada eline sahip ol derken hani hırsızlık yapma, yanlış iş yapma, kul hakkına girme demek. Diline demek burada hani dedikodu yapma, iftira atma demek. Beline de ahlaksızlık yapma. Ama bunun ikinci bir anlamı daha vardır. Eski Türklerden gelen bir anlamı daha var. İline, el il demek. Yani devletine, diline. Dil demek burada hem o birinci anlam hem de ikinci anlam kökenine, Türkçene, Türklüğüne sahip çık demek. Beline de silah. Silah var ya, silahına sahip ol, sağlam dur, dirayetli dur, güçlü dur, cesaretli ol, Allah'ın aslanı gibi ol filan. Budur yani. Anladınız mı Allah arkadaşlar? Bu temel ahlak olguları verilmiştir. Eski Türk gelenekleri devam ettirilmiştir. Dolayısıyla günümüze geldiğimiz zaman üstlerinde çok oyunlar oynanmasına rağmen en Atatürkçü kitle de onlar arasından çıkar. En ahlaklı insanlar, toplumun en ahlaklı kesimi onlardır genellikle arkadaşlar. Yani bizim aile Sünni diyorum ama bak bizi dışlıyorum ben. Neden? Çünkü görüyoruz kardeşim. Görüyoruz kardeşim yani. Çünkü eski Türk geleneklerini bunlar devam ettirebilmişler. O dışlanmışlıkta.
Dolayısıyla eski Türk'ün o seküler ahlaklı yapısını da devam ettirebilmişler işte. Durum bu. Durum bu arkadaşlar. Bir de toplumun işte şeyden gelen, Balkanlardan gelen, yine evladı Fatihanlardan gelen filan. Onlar, Osmanlı onları bu Anadolu gibi geri bırakmadı o kadar. Osmanlı bir Balkan devleti olduğu için bir nevi de onlar orada Bektaşilikle biraz daha serbest bırakıldılar. Çünkü oradaki toplumu da onlar Osmanlılaştırıyorlardı, Türkleştiriyorlardı. Slav kökenleri, işte Patriot kökenleri, işte Valahadesler, Yunan köken Türklüğün içine giriyorlar. Türkleşiyorlar. O Bektaşilik aracılığıyla Müslümanlaşıyorlar diyeyim Türkleşmekten ziyade. Sonradan Türklük işin içine girdi de Müslümanlaşıyor. Osmanlı bu işi sevdiği için onları biraz daha serbest bıraktı. Onlar bir de Avrupa'ya daha yakın ve Rönesans reform hareketlerinden o oralardan gelen o tüccarlardır, o seyyahlardır, o tacirlerdir. Onların etkisine daha açık oldukları için oraların şehirlerinde onlar daha kültürlü oldukları. Bu Osmanlı'nın dağılma döneminde çok büyük katliamlara tabi tuttular. 5 milyona yakın burada evladı Fatihan öldürüldü, mahvedildi, soykırıma tabi tutuldu ama bu Anadolu'ya gelip Anadolu'nun kültürünü de azıcık daha yükselttiler. Yani elimizde Aleviler de olmasaydı, bu Balkanlardan gelenler olmasaydı şimdi çok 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 daha kötü olurdu. Yani şu andaki durumumuz zaten belli. Çok çok yani şimdiye kadar çıkmazdık bile. Biz bize kalsaydık diyeyim açık konuşmak gerekirse yani. Aa bunlar biraz yani böyle tuttu diyeyim. Durum bu arkadaşlar. Bu adamlar ahlaklılar. Bu adamlar delikanlılar. Eski Türk geleneklerini de bir şekilde sürdürmüşler. Tamam mı? Kendi Anadolu Müslümanlıklarını yaratmışlar ve sürdürmüşler kardeşim. Günümüzde de toplumun aydınlık yüzü, sekülerler olarak, Atatürk sevdalıları olarak devam ediyorlar. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Kanlarından da gelen, kültürlerinden de gelen bir şey bu. Neyse. Dediğim gibi bu şeyi de böylelikle çözmüş olduk arkadaşlar. Bu iftiranın kökenlerini de böylelikle çözmüş olduk. Neyse kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.